Elde sensin, dilde sen, gönül dağlardan çektiler. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın.
Medeniyetlerin kadim şehri olan Aydın'ımızda dört altı Kasım iki bin on tarihleri arasında yapılan Uluslararası Aydınoğulları Tarihi Sempozyumu başlıklı, e, sempozyum sonrası aradan uzun bir süre geçmiş olsa da yepyeni bir heyecan ile yeni çalışmaların ışığında tekrar Aydınoğulları Beyliği'nin atası Aydın Bey ekseninde yeniden birlikteyiz. Bilindiği üzere kongreler, sempozyumlar, ilmi toplantılar, bilgilerin bilim dünyası ile paylaşıldığı, mevcut bilgilerin yayıldığı ya da tasih edildiği alanlardır.
Burada köklü bir devlet kurarak Türk İslam kültürünün nadide örneklerinin verildiği bir coğrafyaya çeviren Aydınoğulları'nın atasının Aydın Bey olduğu görülmektedir. Artık on üçüncü yüzyılın son çeyreğinde Batı Anadolu'da bir Türk emiri olan Aydın Bey'in tarih sahnesinden çıktığı rahatlıkla söylenebilir. Böylece Gelmen, Germiyanoğlu Yakup Bey'in subaşısı olarak başlayan hikaye Batı Anadolu'daki gazal, gazalar neticesinde bambaşka bir boyut kazanmaktaydı. Tıpkı cihanşümul bir devletin kurucusu olan Osman Gazi gibi Aydın Reis de Bizans karşısındaki gazalarında başarı elde ettikçe etrafındaki Türkmenler giderek artmakta, daha itibarlı ve kudretli bir bey haline gelmekteydi. Kaynakların ifadesiyle son sözü söylemek icap ederse Aydın, Yörükler Ulusu olan Aydın Bey, bugün adını verdiği şehirde bir sempozyuma konu olmuştu. Betondan, taştan ziyade insana dokunan ruha verdiğimiz önemin getirdiği sorumlulukla sadece Nazilli tarihini değil, bütün Aydın'ın tarih ve kültürünü sahiplenmekteyiz.
Bilindiği üzere on birinci yüzyıldan itibaren Türkleşmeye ve İslamlaşmaya başlayan Anadolu'da on üçüncü yüzyıl itibarıyla baş, bambaşka bir süreç yaşanmaktaydı.
Moğol istilasının yol açtığı kargaşa ortamında Anadolu'nun batısına yönelen Türkmen grupları Anadolu'nun son fetih hamlesinde gerçekleştirmekteydiler. Moğol istilasının sonucunda Türkiye Selçuklu Devleti dağılıp yıkılırken Anadolu'nun muhtelif yerlerine yönelen Türkmen beylikleri bağımsız devletlerini kurarak on üçüncü yüzyılın son çeyreği ile Osmanlı Devleti'nin güçlenip siyasi birliği kurduğu on beşinci yüzyıl başlarına kadar geçen bir asrı aşkın zaman diliminde Anadolu'da Türklüğün istiklalini, istikbalini ve kültürünü temsil etmişlerdir. İşte bu beylikler içinde zengin kültürel ve ilmi değerlere sahip olan ve üniversitemizin içinde bulunduğu Aydın şehrimize ismini veren Aydınoğulları Beyliği Anadolu beylikler içinde müstesna bir yere sahiptir. Aydınoğulları Beyliği bundan on üç yıl önce yine üniversitemizin ev sahipliğinde Ege Üniversitesi, dokuz Eylül Üniversitesi ve Türk Tarih Kurumu işbirliği ile bugün üniversitemize konuk ettiğimiz Profesör Doktor Mehmet Şeker ve Profesör Doktor Mehmet Erten hocalarımızın organize ettiği uluslararası bir sempozyuma konu edinerek çok kıymetli bir eser ortaya konulmuştur. Bugün bu sempozyumdan on üç yıl sonra tarihçi meslektaşlarımın gayretleriyle konu bir adım daha ileri taşınarak hem beyliğin atası olan hem de şehrimize ismini veren Aydın Bey üzerine müstakil bir sempozyum organize etmekteyiz. Gerek Aydın, gerekse bütün Anadolu tarihi açısından önemli bir yer işgal eden Aydın Bey'in tarihi kişiliğinin belirsizlikten kurtarılarak bir sempozyuma konu edinilecek boyuta gelmesinin sevincini yaşamakta ve sempozyumun vereceği olumlu sonuçlar açısından da umutlanmaktayım.
Teşekkürler.